Hepinize tekrardan merhaba. Şimdi kuaföre gideceğim. Saçlarıma bakacaklar. İşte ona göre bir şeyler yapacaklar falan. Sen <laughs> sabah 5'e kadar uyumamış. Bugün kütüphanede ben de sabahladım. Ve en son 7'ye falan geliyordu saat, hiç abartmıyorum. Uyuyakalmışım. 9.30'da uyandım. Bugün herkesin hüm diye bir dersi, ne sınavı vardı? Hümanizm sanırım, o tarz bir şey. Ben aynen ona herkesi, ben bir tane çocuğu çalıştırdım bu arada bir tık.
İnsancılık.
Güzeldi yani. Sonra bir de birazdan da edebiyat sınavları var. 11.30'da alım başlıyordu hatta içeriye. 12'de falan sınav başlayacaktı. Umarım giren arkadaşlarım var. Hepinizi çok öpüyorum. Umarım güzel puanlar yaparsınız. Şey diyormuşum, herkes aldığı puanı yazsın. Öyle. Ben saçlarım çok kısa geldi gözüme ya. Kıvırcık ya şu an doğal hali. Öyle görmeyenler de görmüş. <laughs> Evet. Kapatıyorum. Kahve gidince görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi saçıma bir şeyler yaptık. Şu an bonus gibiyim. Abi biz şimdi nasıl bir işlem yaptık?
Söylemeyeceğim. <laughs> Meslek sırrı.
<laughs> Ama böyle.
Sen var ya sen. Şimdi buradaki amacımız ne? Var olan doğallığını biraz daha böyle yumuşatarak her alanı bir ışıltı yapmak. Yani gölge tarzında çalışıyoruz. Moonshine, böyle hani biz buna moonshine diyoruz işte. Değişiyor böyle daha çok karanlığın içindeki aydınlık gibi düşün. Hani face light'ı ön plana çıkartarak bir moonshine çalışması yapacağız. Doğal saçlarda bunu ombre diyorlar. Sombrenin amacı nedir? Koyu saçlara uygulanan yansımalardır. Biz ama daha çok bu işlere moonshine diyoruz. Çünkü hani en uyumlusu bu bize göre. Çünkü ay ışığı tamamen o doğallık. Tabii şunları saymazsak. Onlar çok güzel çalışacağız ama.
Ben onu mor bile yaptım. Bir ara saçım mordu.
Mor.
Ama sadece orası.
Yapılmıyor ya. Mor oluyor, pembe oluyor. Yeşil oluyor. Geniş tarif.
Merhaba, ben Tuba. Çok böyle şey olarak gelmişim aslında. Sarı bana yakışır mı yakışmaz mı falan diye ama gerçekten çok beğendim. Yani çok hoşuma gitti. Saçımı zaten böyle hep kısa kullanıyorum. Hatta bir şey dedik, daha kısa yapsak mı falan dedik Ramazan Bey'le ama hani model belli etmezmiş kendinde rengi. Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sınav sonuçlarımız açıklandı. Bayağı iyi geldi. Neyse bunu detayı vermeyeyim. Şimdi şeye gideceğiz. Erkeklerin bir futbol maçı varmış. Onu izleyeceğiz bizimkilerle. Ondan sonra da kütüphaneye gidip ders çalışacağız. Gerçekten bugün güzel gidiyor. Ben bugün çok sevdim. Aa bakın buradaki ışık çok güzel. Ben bizimkileri bekliyorum şimdi. Aa, bendeki değişiklik nasıl? Şu an saçlarım hakkında yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Öpüyorum sizi. Evet arkadaşlar, şimdi öğle arasındayız. Burada arkadaşlarım var. Birlikte yemek yemeye gidiyoruz.
Çok üstten çekme de Beyza. Abi kızın boyu o kadar uzun ki.
Saçlarım, evet benim boyum biraz fazlasıyla uzun. Neyse şu an saçlarımı boyattım. Bakın ikimiz de sarışın oldu. İki Tuba da sarışın oldu.
Sen sarışın mısın yani? Ya artık bir önümden çık.
Kanka değil mi? Kanka böyle de tutamıyorum yani.
Sen bilmiyorsun çekmeyi. Bak böyle tutulmaz bu telefon.
Al.
Olan Emre'nin telefonunu alıyor yine.
Aa, saçlarıma bakın. Tamam böyle ama ben kabarmasın diye biraz. Güzel çekiyormuş ha.
Bugün ne yiyeceğiz Tuba Durmaz? <laughs> Bugün ne yiyoruz?
Bilmiyorum. Pizza dışında bir şey abi. İçim dışı pizza oldu.
Kanka bir şeyse pide gibi bir şey yiyoruz. <laughs> Çok farklı.
Farkı ne ama?
Çok farklı.
Farkı ne ama?
Ne yiyelim?
Yemin ederim olan takipte gidecek şimdi.
Beşiktaş'ın durumu hakkındaki düşüncelerin neler?
Hiçbir şey düşünmüyorum Beşiktaş hakkında.
Ben çok kötü hissediyorum kendimi. <laughs> Gerçekten hiç hak etmedik. Hele Trabzonspor maçını hiç hak etmedik.
Biz hiçbir şey hak etmiyoruz.
Biz hiçbir şey hak etmedik arkadaşlar yani. Hiç hoş değildi. Neyse ben sizi yemekhanede
Buradan Sergen Yalçın ve yönetimine sesleniyorum. Şu takımı düzeltin.
lütfen şu ilk 11'i düzgün çıkarabilir misiniz? Ya da birazcık kondisyon.
Kenan Karaman'ı çıkarmayın.
Biraz kondisyon.
Kenan Karaman'ı çıkarmayın bana.
Neyse arkadaşlar ben şimdi yemek yemeye gidiyorum. Yemek yedikten sonra görüşürüz.
Oğlum yendim yendim.
Hayır.
Yendim yendim. Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar şimdi dersimiz bitti. Şu an herkes ya sürü gibi iniyoruz. Gerçekten o kadar fazla insan var ki. Bayağı kişi var. Neyse. Böyle bir detay. Benim YouTube kanalım var.
Hemen abone olalım söyle.
Tuba Buse ismi. Burada prim kasıyoruz yine.
Sen de mi Tuğba'sın? Yumuşak gezdi o.
Evet. Ben yumuşak ismi. Burada da kardeşim Emre var. Kardeşim Emre Beşiktaşlı.
Tuba hadi yol çekersin.
Hadi yürüyelim mi? Yok yok çarpmıyorum.
Ben onunla arkadaş olacağım. Ben tam influencer gibi takılıyorum kendi halimde.
Bora Şen geliyor. Batu Flex. Gel. YouTube kanalıma konuk ol.
Onu da gördüm. Bana bak böyle içinde falan kilitlenmiş. Hiç söylemiyor falan dedim.
Merhaba arkadaşlar.
Ne influencer'ı. Ben öyle işler yapmıyorum.
Evet Bora. Biraz okul hakkındaki düşüncelerini alalım senden.
Sonra bak.
Bu hakkındaki düşüncelerim çok olumlu.
Evet. Ha.
Yeditepe'ye gelin arkadaşlar.
Asko ne haber? Bora.
Beğendin mi Yeditepe'yi?
Evet.
Bir daha olsa gelir
Mine ünlü yap.
Bir daha olsa yine gelirim.
misin?
Mine ünlü olmak istiyormuş.
Kim? Senin ünlü yaparız ya. Ünlü olmada ne var ya? Hayır arkadaşlar. Bu şekilde evimiz gidiyor. <laughs> Şey lan. Abi niye utanıyorsunuz?
Çağla aşkım neredesin?
Utanmada ne var? Biraz da bu tarafı çekelim.
Abi insanlar senin YouTube videon olmak zorunda mı? Ben belki hoşlanmıyorum bunda.
<laughs> Herkes YouTube kanalıma.
Var ya bak, bundan hoşlanmıyorum.
Bir gün herkes Tuba Buse'nin kanalına davet olacak.
Benden biri olsa seni gerçekten döverdim. Gerçekten döverdim yani.
Kanka böyle bir dünya yok.
Bugünkü kombinim. Evet arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Şu arkası biraz parıldıyor. Bir şey almıştım böyle sticker, ajandamı düzenli bir şekilde tutmak istediğim için. Şimdi okulun önündeyiz. Ders çalışacağız. Midterm, yani bu vizemiz var. Bu vize sınavı da, yani vize gerçekten çok önemli. Mesela vize zaten sınav demek, anlatım bozukluğu yaptım. Vize çok önemli çünkü bu vizelerden alacağımız not bayağı bir not ortalamamızı etkiliyor. Ve bundan ne kadar yüksek alırsam finalde o kadar rahat ederim. Öyle düşünüyorum. Evet. Sticker aldım bir sürü, ajandamı düzgün bir şekilde kullanmak istediğim için. Şimdi onlar gelmiş, okula söylemiştim. <laughs> Ve hemen geldi, yani dün derste söyledim. Bugün geldi. Aşırı hızlılardı. Umarım istediğim tarzıdır. Şimdi onlara bakacağım. Her şeyin linkini aşağıya bırakıyorum. Özellikle yanlışlıkla unutursam, bırakamazsam falan her şeyi şey yapabilirsiniz. Aşağıya bırakabilirim. Yani yazabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Diğeri de bu. Şimdi şunu bir açalım. Şöyle. Ya sonbahar gerçekten çok seviyorum ya. Gerçekten aşırı hoşuma gidiyor. Sonbahar havası falan. Yaz kızı olsam da ne kadar çok. Ah! Şunları çok istiyordum. Böyle üstüne ufak şeyler yazarım falan. Çok güzel. Bunları çok beğendim. Ajandamı da şimdi birazdan arkadan alırım. Bunları ajandamın içine hep koyacağım. İçinde kalsın. İlginiz ve desteğiniz için teşekkür eder. Güzel ve hayırlı amellerde kullanmanızı dileriz. Ürünü beğendiyseniz Trendyol üzerinden yorum ve değerlendirmenizi bize destek olabilirsiniz. Bir sorun yaşanırsak iletişime geçmekten çekinmeyin. Gerçekten bundan sonra hiçbir şekilde bir sorun yaşayacağımı düşünmüyorum. Çünkü çok düşünceliler. Ne kadar güzel stickerlar.
Aa, gerçekten planner yani. Bu benim için olmuş bir şey. Çok güzel. Okey. Hepsini çok beğendim. Şimdi şunu bir açalım. Hemen arkadan çantamı alayım. Çantamda ne var videosunun ikinci partını çekeceğim sizlere. <laughs> Kafamı vurdum. Sıkıntı yok. Şu paketi atmayayım o zaman. Mantıklı olur bence. Bunun içine alıp alıp mı? Ya da boş ver. Şu şurada dursun. Ajandamı size bir kez daha göstereyim. Çünkü çok beğendim. Gerçekten yani üstüne su falan döküldü. Asla hiçbir şey olmadı. Çok sağlam çıktı yani. Size de tavsiye ederim. Şimdi şu planlar kısmının arasına koyayım bunları. Bir sürü sticker'ım oldu. Anneme buradan sevgiler. Annem de kullanır. Ay annem. Böyle koydum arasına. Çok da güzel duruyor. Arkadaşımı bekliyorum şimdi. Onunla birlikte okula geçeceğiz. <laughs> Gerçekten çok yoruldum ya. Bayağı sıkıntılı. Okuduğum kitapları da size göstereyim. Şu an bu birazcık ben psikoloji okumak da istiyorum. Siyaset bilimi uluslararası ilişkiler öğrencisiyim ama psikolojide çap ya da işte yan dal gibi bir şey yapmak istiyorum. O yüzden şimdiden böyle kendimi de geliştirmek istiyorum. Bir önceki videomda vardı. Psikoloji kitapları okumaya başladığımı söylemiştim. Hala okuyorum. Genelde iki kitabı aynı anda götürüp bitirmeyi daha çok seviyorum. Onlardan biri de bu. Gerçekten çok güzel bir kitap. İncecik ve bu yazarın tüm kitap serilerini almak da istiyorum. Ve gerçekten güzel. Bu yüzden bunu size öneririm. Diğerleri benim kendi kitaplarım. Ben çok susadım. Bunları su şişem. <laughs> Bunlar açıklamalar kısmına linkini bırakırım. Bunun bir de pipeti var ya, pipetle içmiyorum. Susamışım. Evet, bu şekilde. Yarınki sınavım umarım güzel geçer. Bugün çalışacağız dediğim gibi. Ve bu yüzden aşırı da heyecanlıyım. Ve umarım sınavım güzel geçer. Evet, şunu şuraya koydum. Şunlar çöpe atılacaklar. Şöyle yere koyayım, çöpe atarım. Şimdi kemerimi takayım. Hoşuma gitti bayağı. Bu. Bu arada Trendyol'un bu fitilli taytları bayağı güzel. Bayağı beğendim. Onlar için de size yine aşağıya link bırakırım. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. En yakın zamanda çok güzel bir çekiliş yapmak istiyorum Instagram üstünden. Yine YouTube'la bağlantılı bir çekiliş olacak yine.
O zaman kapatayım, gittiğimiz yerde tekrar açarım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yarın vizemiz var, bu yüzden sabahlıyoruz kütüphanede. Arkadaşımız bilgisayar mühendisliğinden. Size ekstradan bir bilgisayar mühendisliği videosu gelecek. Diğer arkadaşım işletmeden. Ondan da bir video gelecek. Şimdi ders çalışmaya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.